Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, size M S P'deki bir hacker gibi birini göstereceğim. Yani hacker değil de hep hesap falan çalıyor. İnsanların şeylerini çalıyor. Yalan söylüyor. Onu inceleyeceğiz. Ben sanırım o bana ya da ben ona engel atmıştım. Mesajlarımız vardı onunla. E, hesabımı değiş tokuş yapalım falan demişti falan filan. O hesabın şifresini yalan veriyordu. Ben de bilerek doğru vermiyordum. Çünkü e, inanmayabilirdi. Bugün o hacker'ı inceleyeceğiz. Z defterini özellikle okumak çok istiyorum. Girmedim hiç. Z defteri boş değildir umarım, doludur. Şimdi arkadaşlar gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyorum arkadaşlar. Hemen buraya yazıyorum. Şöyle büyük X, E C yazıyoruz arkadaşlar. Hepsi büyük. E C X yazıyoruz. Ay. X, E C, X on bir diyoruz ve şuna basıyoruz. Hacker dediğim. Evet şu kız. E, aslında bu kız hacker değil. E, bir tane erkek bu kızın hesabını çaldı. Yani bu kızı normalde kız değil kullanıyor. E, erkek biri kullanıyor. E, çaldı bu hesabı ve kız, kıza hesabını vermedi. Engel kaldı. Evet ben atmışım engel. E, ok diyelim. Hemen e, durumuna gidelim. Şu şekilde. Z defterinin boş olmasını hiç istemiyorum. Lütfen dolu olsun. Ben bir şey yazdığımı hatırlıyorum. Evet ben yazmışım. Ben gördüğünüz gibi yazmışım bir şeyler diye bir kız daha yazmış. Bu kız benim arkadaşım şurada gördüğünüz gibi. O şey için yazmıştı. Benim yazdığımı görünce o da yazmıştı. Hemen ineyim. Benim yazdıklarımı geçeceğim çünkü ben bir sürü yazmıştım. Bayağı bir yazmıştım. İneceğim. Çok basıyorum bu arada, ekranda çok ses geliyor olabilir. İnmiyor çünkü. Ee, bilgi, bilgisayarda oynamadığım için indirirken böyle beş saat var. Ha, tamam. <clears throat> Hala <clears throat> gelmedi. Heh, indi. Evet. <clears throat> ee, ben hala <clears throat> diğerlerinkini silmiş mi? Yok daha vardı hatırlıyorum. Heh. Heh. <clears throat> Başka birileri geldi. Bu kız demiş arkadaşlar hesap çalan biri. Lan şu Cemre oğlum bak karşına yalancı bu. Kıza bir daha Cemre suçu falan at atarsan kötü olur. Herkes e, bu, bu kız mesela Cemre demeyin bu kıza demiş. E, haberi yok daha. E, sanırım bu kız yani bu bunu söyleyen kız bir kankası bu kızın. Ama hesabın çalındığından daha haberi yok. Bu yüzden kıza Cemre demeyin diyor. <clears throat> Daha mesaj var mı? Bilmiyorum ama bence var. Bu kadar az değildir. Çünkü çok şey çaldığını duymuştum. Hala inmeye çalışıyorum. Ya var ya bence. Olmalı. Var mı? Lütfen. Ha, varmış. Scammer pisliği demiş. Kandırdı, kandırdığı Scammer artbook'u. Artbook'umu ver misin? iki dakikada. Bu ne be? Ne alaka? İniyorum. Ee, tamam değiliz. Anladım. Zaten onun bir şey. Yalancı şerefsiz. Bakın kendi V I P de değil. V I P yapıyor. Ha. Ee, kendi hesabını ticket göndermiş bu hesaptan falan da filan da. Sanırım şu kız hesabın gerçek sahibi bilmiyorum. Ama böyle bir e, hacker demeyelim de böyle bir çalıyor, hesap çalıyor. Benim de zaten hesabımı çalmaya çalışmıştı. Şifresini veriyordu. Ee, ben de ona kendi şifremi verecektim. Hesaplarımızı değiş tokuş yapacaktık. Tabii ki de kanmadım ve ben şifremi yanlış verdim. O kız şifresini o da yanlış verdi. Yok değiştirdim falan diye kandırdı. Sonra tabii ki de engelledim arkadaşlar. Böyle bir kız daha var ee, sanırım çünkü daha şurada olduğu için anlıyorum daha var mı yok mu? Yok daha inmiyor. Neyse iniyormuş. O hesap benimdi. Her şeyimdi. Ben Güneş. Allah'ı belanızı ver. Allah belanızı versin. Vermesin. Bu kız gerçek hesabın sahibi. Dediğim gibi e, erkek bu şu anda. Bu hesabı çalan kişi.
Yani inanamıyorum. Derino. Çok sağ ol demiş. Kız yani yazık. Benim hesabımı çalsalar geberirim zaten. Benim hesabımın şifresini bile unuttuğum hesap var. <clears throat> Onun için de ben çok ağlamıştım bir ara. Ee, bazı yerde hesap nasıl kurtarılır falan diye bir sürü video izlemiştim ama benim hesabımın şifresi değiştirilmedi. Ben unuttum. Hiçbir şekilde bir daha o hesaba kavuşamadım. Ee, çalınan bir hesap olmadı ama ben bile çok üzülmüştüm. Yani hesabım çalınsaydı daha kötü ağlardım. Ee, bu arada yardımınız dokunabilir bilmiyorum ama ım, istek listesine iğrenç şeyler koymuş. Yardımınız dokunur belki. Ee, şey istiyorum ya, hesabıma geri kavuşmak istiyorum. Vampir Zoe on üç diye. Şifresini unuttum. Ve zaten durumunu okuyabilirsiniz. Durumunu en son en fatura filmine gideceğim. Oley demişim. Sinemaya gidecektim o zaman. Ta ne zaman yazmışım ve zaten ikinci değil birinci filmiydi. Yani o zamandan beri bir iki yıldır falan girmiyorum, giremiyorum. Yardımınız dokunun umarım bana arkadaşlar. Yani aranızda hesaplara ım, girmeyi, e, çalmak anlamında değil de girmeyi bilen varsa lütfen bana yardım et, edebilirler mi? Şuradan arkadaşlar bakıyoruz bir şeylere. Şuna bakalım mesela. Böyle alakamız yok. Şuraya bakayım. Doldurmuş mu? Boş mu? Üşenmiştir doldurmayı. Dediğim gibi aynı. Ee, neyse arkadaşlar videom bu kadar da bir hacker dediğim gibi. İnanmayın size. Ee, yok üç aylık V I P yapmamı, e, üç aylık V I P yapıyorum. Kime şey paket. Hatta ben bu erkeğin gerçek hesabı e, Berke Bro sıfır sıfır bir. E, bu arada bu Berke Bro sıfır sıfır bir. Ne diyeceğimi unuttum. Şey. Öf ya. Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum. Gerçekten önemli bir şey diyecektim. Berke sıfır sıfır bir onun gerçek hesabı. Hatta şuradan göstereyim. Diyeceğim şey hatırlasaydım unuttum. Ee, gerçek hesabı hemen yazalım. Berke Bro. Burada ben bunu bir kere yazmıştım. Gerçek hesabına bakayım derken. V I P'i bitmiş. V I P'ti bu. Bitmiş, on bir level falan olmuş ve engelde o, ben onu engelledim ya da o mu engellemişti bilmiyorum. Bakalım kim engellemiş. Engeli kaldır diyorum. Demek ki ben engellemişim. Tamam. Ee, kısadan kalbe bir iki medya paket alayım. üç aylık. Gördüğünüz gibi şu yalana bakar mısınız? Ben ah tamam şimdi aklıma geldi. Şimdi İlayda kırk üç Melek isminde bir hesabım vardı. Hesaptan bu e, belki Bro sıfır sıfır biri denedim. O hesaptan dedim ki beni V I P yapar mısın dedim. O hesabın zaten çok böyle eşyası yoktu yani. Biraz güzel şeyler vardı ama kullanmıyordum zaten. Ee, o hesaptan dedim ama beni V I P yap falan dedim. Şifremi istedi, şifremi verdim. Başka hesaptan girdiğim anda beni engelledi ve şifremi değiştirdi. Bilerek denemek amaçlı zaten çalsa bir şey olmaz diye ihtiyacım yoktu. Ve gerçekten inanmayın. Durumunu okudum. Abi beni üç aylık V I P yapar mısın diye denedim. Yani böyle o tamam, tamam abisi falan dedi. Ee, şifremi verdim. O da tamam hemen yaparım dedi. Ben başka bir hesaptan girdim ve anında engelledi başka bir hesaptan. Ee, yani inanmayın. Gerçekten kötü biri. Yani hatta ben bunun hakkında bir e, foto da paylaşmıştım. Evet, o basalım. Çıkalım buradan ve hemen fotoları gelebilirsem yapayım işte. Burada bana fake, e, fake ya da değil e, fotolarda fake fotoları ve fake olmayan fotoları incelemediğim, yani incelediğim videodan pek yapmadım bu arada. Sadece bir tane ne var zaten kanalda. Ee, ondan da istiyorsanız like atarsanız yaparım. Neyse. Şöyle Cem'i ve defterini dedim buraya. Ya da anlarlar zaten. Yazdıklarımı okuyayım şu köşeye. Eee Cemur bu kız değil zaten erkek, Z defterini bastı. Ay, Z defterini bastırın çıkmış yani işte ben öyle yazmıştım. Abi siz o çalın.
Bastın abi hesap çalıyor demişim. Hesap çalıyor demişim ve bir de üşen... üşendim demiş. Neden öyle bir şey dedim? Neyse. Böyle bir e, şey yani inanmayın. Gerçekten bu kız bir gün karşına ya da belki sıfır sıfır bir karşına çıkarsa. Bu arada e, bir hesabı daha var, o da Berke Bro sıfır bir. İki tane sıfır değil de bir tane sıfır. Hemen onu da göstereyim. Berke Bro sıfır sıfır bir ve Berke Bro sıfır bir var. Burada çıktı zaten. Onu da bakayım. Şu arkadaşlar. Ay. Gördüğünüz gibi. Bunu da bip yapmış. Anladığım kadarıyla. E ben mi engelledim bilmiyorum. Gerçekten karşı taraf da engellemiş. Evet, engeli kaldıracağım. Belki de o beni karşı taraf engellemiştir. Yok, ben engellemiş. Hülya, Serhat, Nermin, Melih, Enes demiş. İlk defa, e, ilk defa üç ay V I P olmak yapayım falan dememiş. Gerçekten inanmayın. Bu arada böyle daha fazla hesap çalan kişileri e, merak e, ediyorsanız e, sadece yorumlara yazabilirsiniz. Başka kişiler var mı onları gösterir misin diye. Hesap çalan bildiğim kişiler var. E, belki merak ettiğiniz daha kişiler vardır ya da siz yazabilirsiniz. Şunu da videosunu çeker misin diye yazabilirsiniz. Şöyle şöyle biri benim hesabımı çaldı, şöyle şöyle biri benim şumu çaldı diye yazın. Ben onun da videosunu size için çekerim. Bu tarz bir seri yaparım belki. E, hackerları inceliyorum gibi falan. E, yani inanmayın zaten böyle kişilere. Bu videoda zaten bu kızı belki görmüşsünüzdür. Hackermış demek ki diye bu videodan sonra anlayan, anlayanlar da olmuş olabilir. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada bundan önceki videomda e, yorumlar kapalıydı. Ay bundan önceki değil ya, duyuru videosunda kapalıydı. Niye diyeceksiniz? E, ben InShot uygulamasından e, başına intromu koydum ve sanırım öyle yapınca e, yorumlar kapalı oluyor. Ben de intro koymuyorum, bir şey yapmıyorum yani. Sadece sesimi değiştiriyorum. O şekilde atınca yorumlar nedense açık oluyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.